KL1 model kapı kilidimiz bütün ahşap kapılara neredeyse uyumludur. Ev içi, ofislerinizde kullanabilirsiniz. Dokunduğunuzda cihaz aktif olacaktır. Bluetooth'la telefonunuza bağlanabilirsiniz. Şifre girerek girmeyi deneyebilirsiniz. Aynı zamanda kart okuma özelliği vardır. Parmak izi okuma özelliği vardır. Parmak izimizi okuduğumuzda kapı açılacaktır. Geri kapıyı kapattığımızda yaklaşık 3 saniye sonra artık boşa dönecektir. Şu anda boşa dönüyor. İtmeme rağmen açılmıyor kapı. Eğer ki kartım varsa kartımı okutarak buraya, yani okuttum. Şu an açılacaktır. Aktif oldu. Geri çektim. 2-3 saniye sonra tekrardan pasif olacaktır. Ben gün boyu kilitli kalmasını istemiyorum. Eğer ofisten çıkarken sadece kilitlenmesini istiyorum derseniz ekranımızı açıyoruz. Normale gelsin. 28 kare tuşuna basıyorum. Parmak izimi okutuyorum. Şu anda cihazım gün boyu açık hale gelecek. Yani ben cihazımı kapattığımda kendini otomatik kilitlemeyecek 2-3 saniye sonra. Bakın gün boyu açık. Şu anda kapım ta ki ben parmak izimi kapıma okutana kadar kapım sürekli açık olacak. Ne zaman ki ben ofisimden ayrıldım, artık kimsenin girmesini istemiyorum. Parmak izimi okutup kapıdan ayrılıyorum ve kapım kendini kilitlemiş oluyor. Ve şu anda kimse bu kapıyı açamaz. Veyahut kapımın iç ünitesine geçtiğimde şurada bir tuş göreceksiniz. Bu tuşa bir defa basarsanız artık kapınız otomatik kilitlenmeyecek. Gün boyu giren çıkan herkese açık olacak. Siz ne zaman kapınızı artık bu moddan çıkarmak isterseniz tekrardan bu butona bir defa basmanız iptal olmasını sağlayacaktır.